Arda Güler. İnşallah hep güler. Arda için öncelikle görüşlerimi paylaşmadan önce Sayın Murat Cavcav'a teşekkür ediyorum. Bu transferin gerçekleşmesinde yaptığımız pazarlıklarda bir noktaya gelebildiğimiz için Gençler Birliği'ne teşekkür ediyorum. Böyle bir futbolcu yetiştirdiği için. Ve kendisi hem futboluyla hem karakteriyle hem güler yüzüyle zaten şimdiden çok çok dikkatleri çekti. Sadece Arda'yı değil bütün kardeşlerimizi Allah nazardan korusun ama şu an en çok göz önünde sen olduğun için ben nazara inanan biriyim. Ee, inşallah hiçbir şekilde sıkıntılı, sakatlık falan bir şey yaşamazsın ve her geçen gün futbolun üstüne koyarak e, devam edersin. Daha çok başındasın kariyerinin, hepinizin olduğu gibi. Ama yanılmıyorsam daha tarihe de geçtin en genç golcü olarak. Annesiyle babasıyla da yakından tanışıyoruz. Neredesiniz? Sizi de tebrik ederim. Çok güzel bir evlat yetiştirmişsiniz. Arda ile ilk benim gündeme getirdi. İyi de para verdik Arda'ya bu ara. Yani Arda öyle <laughs> bedavaya gelmedi. Ama bana ilk Arda'yı gündeme getirdiği zaman bir bağdaş kurmuş yatakta bir çocuk. Arkasında bir Alex posteri ve Fenerbahçe ile başka şeyler vardı alakalı. Akademik açıdan çok çok iyi olduğunu, hayalinde Alex olmak olduğunu söylemişlerdi. Tabii hepimizin hayalleri var. Ee, başka kulüpler çok istemiş Arda'yı, olmamış. İşte benden rica ettiler direkt başkanla konuşmamı. Ben de konuştum. Birkaç telefon görüşmesi yaptık. Ondan sonra anlaştık. İyi ki de anlaşmışız. Hepimiz Arda'yı keyifle izliyoruz ama daha çok yolun başındasın. Aman aman, burada hepiniz için geçerli bu. Bu arkadaşlar sizi bir günde gökyüzüne çıkarırlar, bir günde yerin dibine batırırlar. Ya bu arkadaşlar derken bu odadakiler değil, bu sektör. O yüzden çok çok dikkat edin. Senin de yolun açık olsun. İsmail Hoca'ya teşekkür ediyorum. Biz İsmail Hoca'yla seni konuştuğumuz zaman, hocam niye oynatmadın, niye sonradan girdin vesaire dediğim zaman hep kafasında bir plan var, yol haritası var. Ona da harfiyen uyuyor. Vittor'a da teşekkür ederim. O da seni ee, sezon başı oynatmıştı, sana inanmıştı. Dolayısıyla iki hocamızın da senin üstünde az da olsa emekleri var. İnşallah ileriye dönük olarak İsmail Hoca'nın daha da fazla emekleri olur senin üzerinde. Sözü sana bırakıyorum.
Hepiniz hoş geldiniz. Başta üzerimde emeği olan aileme çok teşekkür ederim. Tüm hocalarıma çok teşekkür ederim. Burada sizlerle beraber olmak benim için büyük bir onur ve gurur. İnşallah burada hepimiz Fenerbahçe'ye uzun yıllar hizmet ederiz. İyi başarılar sağlarız. Ben burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Sözleşme Muhammed abinin dediği gibi bizim için biraz prosedür. Biz zaten Fenerbahçeliyiz. Burada olmaktan dolayı çok mutluyuz. Oynadık. İnşallah oynamaya da devam edeceğiz. Bu kulübe daha çok katkımız olacak inşallah. İyi ki Fenerbahçe.